Kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün kar ziyafeti var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu karşı bölgeden gelirken bu kısmı gördüm. Burada kar olduğunu görünce durmak istedim değerli arkadaşlar. Şuradan başlayıp böyle bir yatak halinde burada muhafaza olmuş. Kendisine bir yer bulmuş arkadaşlar. Burada erimeden dayanabilmiş. Birçok yer erimişti arkadaşlar. Yani nadir olarak görebileceğimiz durumda. Kar ziyafetine buyurun arkadaşlar. Beraber olalım. Üzerine e, pekmez dökerek arkadaşlar lezzeti bir başka oluyor ama şu an yanımda e, pekmez olmadığı için hazırlıklı gelmediğimden dolayı arkadaşlar direkt bu şekilde görür görmez ziyafete başladım.
Kar videosunun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Yine hava rüzgarlı arkadaşlar. Havanın rüzgarlı olmasından dolayı seste yine problem olmuş olabilir. Kusura bakmayın değerli arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.